Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Nursema ile İmam İlhami arasında neler yaşanacak? Nursema ve İmam İlhami zorla bir evliliğe mi sürüklenecek? Tabii ki de Nursema için hava hoş olacak ama İmam İlhami tabii ki de Nursema ile evlenmek istemiyor. Çünkü daha e, kaybettiği sevgilisinin yasını tutmayı devam ediyor. Dediğim gibi Nursema ile İmam İlhami köydeki evde, yani mahalledeki evde yakalandılar Apo'ya ve bundan sonra İmam İlhami zorlu bir süreç bekliyor olacak. Büyük bir ihtimalle de bu ikili mecburen evlenmek zorunda kalabilirler. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizce arkadaşlar İmam İlhami ve Nursema evlenmeli mi? Yoksa Nursema ile Firaz mı evlenmeli? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.